Günay Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında tavuk tarifini paylaşıyorum. Tavuk butlarımızı aygazda tütsülüyoruz. Tütsüleyip yıkadığımız tavukların üzerlerine çizik atıyoruz. Tenceremize bir kase yoğurdumuzu koyuyoruz. 4 yemek kaşığı zeytinyağımızı, 2 yemek kaşığı tereyağımızı, 3 diş sarımsak ve 1 çay kaşığı hardalımızı, baharatlarımızı ve tuzumuzu, 2 yemek kaşığı sirkemizi, 1 su bardağı sodamızı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Tavuk butlarımızı yapmış olduğumuz sosumuza buluyoruz. Tavuklarımızı en az 3-4 saat dinlendiriyoruz. Baby patateslerimizin üzerlerini çiziyoruz sosunu iyi alsın diye. Tavuk butlarımızı fırın torbamıza yerleştiriyoruz. Sosumuzun içerisine baby patateslerimizi, arpacık soğanlarımızı, kırmızı kapya biberlerimizi, sarımsaklarımızı ilave edip karıştırıyoruz. Fırın torbamızın içerisine patateslerimizi, kapya biberlerimizi, arpacık soğanlarımızı, sarımsaklarımızı yerleştiriyoruz. Fırın tepsisine yerleştiriyoruz. Tepsinin tabanına bir çay bardağı su ilave ediyoruz. Fırın torbalarının üzerini makasla kesiyoruz. Önceden ısıttığımız 200 derecedeki fırınımıza veriyoruz. 1 saat pişiriyoruz. Tavuklarımız pişti, fırından çıkarıyoruz. Tavuklarımızı fırın torbasından çıkarıyoruz. Fırında tavuk tarifini yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Tam tarifini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim.